Oh. Yeni bir günden hepinize merhabalar. Arkadaşlar buz gibiydi dün akşam, dondum ya. Şuraya bak. Çantaya sarılmışım ya. Böyle uyudum ya. Güneş doğmuş sözde. Saat de dokuz buçuk olmuş. <laughs> Gerçi dün iki buçukta mı ne geldim, iki buçukta falan. Buldum artık. Durun göstereyim size neredeyim. Evet. Abi bir Likya yolundayken böyle buz gibi olmuştu, donmuştum. Bir de bugün ya işte dün akşam böyle dondum. İnanılmaz kötüydü ya. İnsanlar sabah sabah spor yapıyor abi. Burası bir milli milli park gibi bir şey ya böyle. Milli park değil aslında, büyük kocaman. Şuraya baksana abi ya. Kocaman park ve herkes koşuyor ya. Dur toparlanayım. Şuraya gideyim size göstereyim.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've
Tata. beş dakikada topladık arkadaşlar. Şimdi aşağı ineceğiz. Burayı bir havadan görmek istiyorum. Çünkü burada çok güzel hayvanlar falan var arkadaşlar. O ejderha var burada. <laughs> İsmini unutuyorum ya. Ejderha gibi bir şey diyorum da şey, büyük sıçan gibi bir şey yani. Dur şimdi görürüz.
Tehlikeli mi acaba ya? Bu tehlikeli mi? Böyle yanına yaklaşabilir miyim? Kanka çok kötü kokuyorsun ya valla. Umarım saldırmıyordur. Ot yiyor lan bu. <laughs> Ne yiyecekti başka oğlum şurada? Şöyle arkasına doğru dolanayım. Şeyi arıyorum ya. Çıkışı arıyorum. İleride bir çıkış var. Oraya gideceğim. Şurada abi şurası mükemmel ya. Evet. Hayvancı ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi değiştirdim sakalımı. Böyle yıkadım elimi yüzümü. Sonra bir kahve aldım. Kahve ve klasik bonjour keju abi. Bu ve bu dokuz lira. sekiz doksan işte. Arkadaşlar arkadaşlar bakın yolun ortasından geçerken ne buldum? Şu gözlüğü çıkarayım ya. Abi şuradan geçiyordum. Tamam mı? Normalde otostopa başlayacaktım ya. Hatta elimi bile kaldırdım yani şurada. Şurada elimi bile kaldırdım. Böyle devam ediyorum. Buradan gideceğim. Ama bir baktım abi benzinlikte bir tane klasik araba vardı. Dedim ki ne oluyor dedim. Klasik adamlar bunları mı kullanıyor falan diye dedim. Bir geldim bakın ne var abi. Bakın. Bu Chevrolet. Kaç model olduğunu bilmiyorum. Ama eski. Bakalım. Camında ne yazıyor? Bilmiyorum. <laughs> Hiçbir şey yazmıyor arkadaşlar. bin dokuz yüz kaç bu? Chevrolet Commodore. Aynen Chevrolet Commodore. yetmişler falan herhalde bu ya. yetmişler aynen bin dokuz yüz yetmişler falan diye tahmin ediyorum. Burada bir de şey var. Aa, oğlum bu şey yok muydu ya? Tokyo Drift'teki şey değil miydi bu? Tokyo Drift'teki araba değil miydi bu? Bak abi. Aha. Abi gidiyor.
Vallahi abi gidiyor. Abi nereye gidiyorsun? Oy. Ha, ciao. <laughs> Abi adam gitti. La ben de dedim ki genç biri sürüyordur. Oğlum burada var ya. Aha, aha dur dur. Bir tane ilginç bir şey. Çantamı da oraya attım geldim ha. Çantamı da çok da umurumda değil. Şu ne abi ya? Amblemi görüyor musunuz abi? Böyle bir araba. Ben bunun markasını bilmiyorum arkadaşlar. Markasını bilen varsa yoruma yazsın abi. Bunun markası ne bu? Markasını bilen yoruma yazsın. Aha. Böyle bir şey. Burada eski Volkswagen var. Onu da göstereceğim. Bir de şu var abi. Bu bu bununla aynı model. Bak şey aynı marka. Bak. Bu onunla aynı marka. Ne bu abi? Puma. Puma diye araba markası mı varmış da? Ben ilk defa görüyorum ha. Oğlum adamlar bakıyor ya. Şuraya bakar mısın abi? Tertemiz bakmış ya. Neymiş bu? Puma bin altı yüz bilmem ne. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Size açıklama yapamayacağım. Kusura bakmayın. Şu var. Bu benim bildiğim he, Volkswagen abi bu. Bu Volkswagen. Volkswagen. Şurada Chevrolet var. Aha bu, bu bizim Ford. Şu jantını falan değiştirmiş abi bakın. Jantını falan değiştirmiş. Böyle içi tertemiz. Abi bira içmeyeceksin araba. Aha. Abi bir tane geliyor bu. Bu markası ne bunun bilmiyorum. Aha aha bak geliyor. Celta. Dodge. Dodge'muş abi. Onun markası Dodge'muş. Bir de motorlu abiler var. Bugün baya motorlu abiler var. Buradan geçiyor. Şu iki araba güzel. Abi gayet cool ha. Saat kaç olmuş bilmem ne. Ben hala burada oyalanıyorum. Şu Hyundai eski bir Hyundai. Bizim Volkswagen abi klasik. Bunun üstüne deri kaplamış abi. Arka bagajı falan. He, motorunu gösteriyor abi bak. Bak motoruna bak abi, dur açılsın şöyle. Motoruna bakar mısın?
Motoru tertemiz abi. Yepyeni, bakılmış, edilmiş, getirilmiş, konulmuş. Bu da Volkswagen abi. Değil mi? Volkswagen. Aynen Volkswagen ama jantlarda şey var. <laughs> Jantlarda neydi bu? Oy, desculpa, não fala português. Burada böyle abi de şey yapıyor. Böyle böyle bir şey abi. Adam arkaya ses sistemi dizmiş. Şurada da kaputunu açmış B M W. Abi o, o bizde çok var ya. Onu hep bizimkiler kullanıyor. Aha bu da böyle. Abi ya var ya bak. Şunu şunu şöyle göstereyim size abi. Tertemiz. İçeride mini bir bar var. Böyle koltuk moltuk var. Şurada. Size bir planlarım var demiştim ya abi işte. Aa bu. Bu karavanı satın alacağım arkadaşlar. <laughs> Bak içinde ne var? Yoo, süper abi. Ne varmış burada? Tü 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 tü. Abi. Bunlar bir teşkilat arkadaşlar bence. Formalarına falan bakılırsan bir teşkilat bunlar. Fotoğraf çeken abi var. İstiyorsanız satın alıyorsunuz falan. Neyse arkadaşlar. Bana yola devam etme vakti. Size böyle arada bunu da göstereyim dedim gelmişken. Aha bir tane bak. Gidiyor vallahi. Buraya mı gelecek acaba? Buraya gelirse bekleyelim abi bunu. Ben bayılıyorum şunlara ya. Bak şu kırmızı geliyor. Buradayız. Gel buraya, gel buraya. Abi buraya gel. Tüh. Nereye gitti ki acaba? Ha gidiyor. Neyse. Yola devam edelim arkadaşlar. Yeter bu kadar. Devam. Sürekli geyik. Her yolda gördüğümüzde durursak oğlum bitmez ki. Şehri gezmedik zaten. Bir de gelmişiz şey yapıyoruz. <laughs> Gelmişiz bilmem araba festivalini geziyoruz. Böyle. Neyse yola devam edelim. Ben geç kalacağım ya. Hadi görüşürüz. Bir tane otobüs gidiyorsa belki otobüse atlayabilirim. Kimse almıyor. Okay, okay. Kolum koptu be abi.
Bunun anlamı otostop, otostop beni alın la demek bu. Bu beni alın demek. <laughs> Yolda kaldık. Yolda kaldık. Oyun oynuyor milletle, yemin ediyorum. Evet. Oy. Ya beleza. Nereye beleza anasını satayım. <laughs> Sen şurada iki saat bekle, beleza dersin. Beleza yine şey demek arkadaşlar. Nasıl güzel değil mi hayat? İşte her şeye rağmen iyi gidiyor falan diye. Bütün eski arabaları size gösterdim. Arkadaşlar yine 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 bir yerlere koşuyorum. Neden? Çünkü <coughs> araba göster. Evet. Evet, sağa sola. Oi.
Seja bem-vindo.
Ah, desculpa, não fala português.
Tá.
Uh, I'm from Turkey.
Ah!
Yeah. <laughs> Where are you going?
Pra onde você vai?
Uh, okay, whatever. <laughs> Can I put in here or it's okay?
I don't speak English.
Oh, me too. I'm not the best. That's okay.
Cadê? É, ah, onde você vai? Campo Largo.
Uh-huh.
Eu vou para Campo Largo.
Can you ride in here? Campo Largo.
Campo Largo, quer ver?
Uh-huh. Hmm, Campo Largo. Okay. Okay. Let's go.
Vamos?
Yeah, let's go. Vamos. <laughs>
Vamos.
Vamos. Uh, uh, ¿cuál es el nombre?
Renata.
Ena.
Ah.
Ena. Nice to meet you, Ena. El Sol Taco. Ena.
Taco.
Enahta.
Renata.
Renata.
Aham.
Okay, Renata. Where you're from Brazil? In Brazil?
E yeah.
Okay.
É.
Arkadaşlar iki tane çocuğuyla birlikte şeye geldik. Bu arkadaşın evine geldik.
Pra mim vai ser uma aventura lá de não sei da onde, bem longe.
Normalde Renata burada yaşamıyor. <laughs> Normalde burada yaşamıyormuş ama aynen Curitiba'da yaşıyor normalde ama yakında buraya taşınacakmış. Burası mı burası mı emin değilim ama burası arkadaşımın evi dedi. Burayı falan düzenliyoruz, yeni işte yeniden yapıyoruz falan dediler. Bugün bizimle kalacaksın dedi. Ben dedim tamam dedim. Hi.
Ai.
Hi, say hi.
Ai.
And oi.
Tudo com vergonha, essas crianças.
Tudo bom?
Uhum.
Okay.
Vergonha. Contra.
Şeyimiz de düşmüş buraya. Şunu şuraya koyalım. Eve gideceğiz, bir merhaba diyeceğiz.